Herkese merhaba. Ben Rüzgar Yüce. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Geçen gün attığım videoda bana destek verip like atıp yorum atan ve e, kanalımın daha iyi yerlere gelmesi için izleyen herkese çok teşekkür ederim. Daha güzel videolarla inşallah karşınızda olacağız. Yumak ve Prenses su içerken ben de siz değerli izleyicilerimizden bir ricada bulunacağım. Lütfen kanalımıza abone olmaya devam edin. Bol bol yorum, bol bol beğeni atın. Kanalımızın daha iyi yerlere gelmesi için sizin desteğinize ihtiyacımız var. Lütfen bize destek olmaya devam edin. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Şimdi videomuza geçebiliriz. Evet prenses. Seni alalım böyle prenses. Evet. Getir o halkayı. Kaldır biraz. Evet. Şimdi getir o halkayı prensesim. Getir o halkayı. Getir. Geçir oraya. Süpersin prensesim benim. Süpersin bir tanem. <laughs> Niye içeri giriyorsun tekrar? Tamam neyse bir şey olmaz. Tamam tamam bir şey olmaz. Seviyorum seni prensesim. Evet şimdi e, Yumak'ı çağıracağız. Şimdi bakalım Yumak paranın nerede olduğunu bulabilecek mi? Şimdi hep beraber Yumak'ı çağıralım mı? Evet. Şimdi Yumak gelecek. Şu an Yumak izliyor yalnız. Onu size söyleyeyim. Şu an Yumak bizi izliyor. Şimdi Yumak'ı alabiliriz. Ana <laughs> bak işte zeka budur. Yani mükemmelsin Yumak. Şimdi getir o parayı bana. Getir bana. Getir. Getir. Of sen süpersin Yumak. Evet Yumağım. Canım benim. Şimdi al bu halkaları. Al bu halkaları. Geçir oraya. Evet. Onu da geçir çembere. Onu da geçir. Sarıyı da. Bak o iyi geçmedi. İkisini süpersin Yumak. Bak şimdi arkandaki yeşili de al. Evet. Geçir onu da. Evet. Şimdi gel bisiklete binelim. Gel. Şimdi bin bisiklete. Kalk kalk kalk. Şimdi evet. Sen süpersin. Süper süper. Şimdi sür bisikleti. Sür bisikleti. Sür bisikleti. Bizi izleyen izleyicilerimize selamlar gönderir misin? Teşekkür ederim Yumak. Teşekkür ederim.
Sen bir tanesin yumak. Tamam, fazla gitme, fazla gitme. Tamam. Evet. Şimdi yumak, al o kapağı. Getir, getir. Koy kovaya. Bastır ayağınla. Evet. Tamam. Tamamdır yumak. Şimdi gel bakalım. Gel. Geç çemberin içinden. Evet. Bir daha geç. Evet. Bir daha geç. Tamam, bu kadar yeter yumak. Tamam. Şimdi gel bakalım prenses. Ya sen aşksın, aşk aşk. Sana zahmet prensesim, o paraları getirip kumbaraya atar mısın? Çok teşekkür ederim prensesim. Çok teşekkür ederim bir tanem. Fazla kendini yorma. Bak bir tane kaldı. Getir onu da. Evet. Getir. Ya sen var ya sen aşksın, aşk aşk. Sen her şeysin prensesim. Niye hemen gidiyorsun oraya? Niye hemen gidiyorsun oraya? Yumak senin yerine girmez, merak etme. Prensesim. Şimdi sür bakalım prensesim. Sür bakalım. Sen yumaktan çok çok güçlüsün. Biliyor musun? <laughs> Biliyor musun? Tamam, fazla gitme. Fazla gitme, düşersin. Evet prensesim benim. Şimdi şimdi bayıl bakalım. <laughs> Ya sen niye bu kadar çok tatlısın ya? Şimdi takla aç bakayım. Takla aç bakayım. Oş ya var ya sen bir tanesin, bir tane. Sen süpersin. Sen bir tanesin. Şimdi gel bakayım. Gel uç. Evet. Şimdi o kapağı sana zahmet o kovaya atar mısın? Evet. Süpersin. Şimdi gel. Gel uç bakalım. Uç bakalım. Uç bakalım. Evet. Ba- bana küsme ama. Şimdi gel. Gel aşağı. Gel aşkım. Gel. Şimdi bunu biraz çevir sana zahmet. Şunu biraz çevirelim. Evet. Ben sana söyledim. Sen yumaktan daha güçlüsün. Bana küsme. Çevir. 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 Sen çevirdikçe çok tatlı oluyorsun. Ya şu ayaklara bak, kurban olurum. Şimdi al bu arabayı, sür biraz. Oradan değildi ama neyse, hadi oradan sür. Hadi oradan sür bakayım. Biraz daha fazla ileri gitme çünkü sen de düşersin, araba da düşer. Ben sana kıyamam prensesim benim.